Sevgili öğrenciler, kareköklüler, kareköklü ifadeler konusunun bence en önemli konusu, yani çarpma bölmeden de daha önemli, A kök B şeklinde yazma, yani parçalama yöntemi. Burada e, karekök sayılar çarpma ve bölme yaparken veya yaptıktan sonra şıklarda cevabımız olmadığı için bizim bunu parçalama yöntemini kullanmak zorundayız. Ya bazen çarpma bölmede sadeleştirme yapmak için de kök B'leri, yani kök içlerini aynı yapmak zorundayız. Zaten karekök ifade toplama ve çıkarma yapmak için köklerin içi aynı olması gerekiyor. Yine parçalama yapmak zorundayız. Yani karekök ifadeler konusunun en önemli konusu bu. Evet, bakarsam tam kare olmayan sayıların karekökün dışına çıkarmak, parçalamak için iki yol vardır. Asal çarpanlarını ayırmak veya çarpımı bu sayıyı veren biri tam kare olan bir sayı yazmak. İlk önce ben zor olandan başlayayım. Zor olan asal çarpanı ayırmak. Şimdi yirmi dediğim zaman yirminin yerine yirmi bölü ikiden on, bir daha ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. Şimdi yirmi dediğim sayı ikinin karesi çarpı beş oldu. E, kök yirmi dersem şu mu oldu? ikinin karesi olduğu için iki dışarı çıkabiliyor. iki olarak beşin karesi olmadığı için beş içeride kaldı. Cevabım bu oldu. otuz iki de yapayım isterseniz uzun yoldan. ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Şimdi otuz iki dediğim sayı iki üzeri beş oldu. Şimdi iki üzeri beş çift kuvveti olmadığı için benim bunu dışarı çıkarma şansım yok. Ama ben bunun yerine iki çarpı iki üzeri dört dersem, bunu da kök içine yazarsam iki üzeri dört dediğim sayı ikinin e, çift kuvvet olduğu için dördü ikiye böldüğüm zaman iki üzeri iki olarak dışarı çıkarım. Çift kuvvetin yarısını dışarı çıkardım. ikiyi içeri bırakmak zorunda. Veya şunu yap- yapabiliriz. iki tane iki olduğu zaman ben bunu iki olarak dışarı çıkarabilirim. iki tane iki var. Dışarı çıkarabilirim. O zaman iki çarpı iki çarpı şu en alttaki kök iki içeride kalır. yetmiş ikiye gelirsem yetmiş ikiyi de aynı şekilde yapabilirim. üçe böldüm yirmi dört. üçe böldüm sekiz. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm bir. Şu ikisi dışarı çıktı üç. Bu ikisi dışarı çıktı iki. iki içeride kaldı. O zaman iki çarpı üçten altı. altı kök iki cevabını bulmuş olurum. Tabi bu uzun yol veya büyük sayılarda bunu yapmamız biraz da bizim zaman kaybımız oluyor.
Biz bunda hızlanma yapmak için parçalama yöntemi dediğim bir olay var. Şimdi çarpımı yirmi yapan bana iki sayı lazım. Ama bir tanesi tam kare. Yani dört, on altı, dokuz, yirmi beş olan sayıları bulmamız lazım. Şimdi yirmi deyince direkt aklıma dört çarpı beş geldi. dört hangi sayının karesi? iki çarpı ikiden ikinin karesi olduğunu gördüm. iki kök beş cevabını buldum. otuz iki dediğim zaman dört kere sekiz diyebilirsin veya iki çarpı on altı diyebilirsin. İstersen biz dört kere sekizden gidelim. dört çarpı sekiz. dört dışarı çıktı. iki kök sekiz. Şimdi sekiz yerine ben dört çarpı iki yazabilirim. O zaman dört dışarı çıkarsa iki olarak çıkar. O zaman iki çarpı iki kök ikiden cevabım dört kök iki gelir. Daha kolayını yapmak istersem şu üst tarafına yazayım, silmeyeyim hadi. on altı çarpı iki derim. on altı dışarı çıkar dört. iki içeride kaldı. iki, iki, dört kök iki cevabını bulmuş olurum. yetmiş iki dediğim sayıda yine ezberlersek daha kolay bir şekilde otuz altı çarpı iki olduğunu biliyorum. otuz altı çarpı iki, otuz altı dışarı çıktı. altı, iki içeride kaldı. altı kök iki. Şimdi bulduğumuz cevapların doğru mu yanlış mı olduğunu bir bulmamız gerekiyor. Şimdi hatırlarsak iki üzeri altıyı ben karekökün içine aldığım zaman kuvveti karesini alıyordum. iki üzeri on iki oluyordu. Dışarıda içeridekini dışarı çıkarırken de ikiye bölüyordum. Burada da aynısını yapabiliriz. iki yüz iki kök üç var. Burada biz bu iki kök üçteki dışarıdaki ikiyi içeri alırken karesini almamız gerekiyor. ikinin karesi dört. dört çarpı üçten cevabı on iki buldum. üç kök üç. üçü içeri alırsam dokuz olarak alırım. dokuz çarpı üçten yirmi yedi cevabını buldum. dört kök beş, dördü içeri alırsam on altı çarpı beş eşittir kök seksen. altı kök iki, otuz altı çarpı ikiden kök yetmiş iki cevabını bulurum. beşin kübü beş kök üç dediği zaman beşi içeri alırsam yirmi beş, yirmi beş çarpı üçten kök yetmiş beş cevabını bulurum. iki kök iki, ikiyi içeri alırsam dört çarpı ikiden kök sekiz cevabını bulmuş olurum. yedi kök ikiye yedi içeri alırsam kırk dokuz çarpı ikiden cevabım doksan sekiz gelmiş olur. altı içeri, içeri alırsam altı kere altı otuz altı. otuz altı çarpı üçten cevabım kök yüz sekiz olmuş olur. Evet, bu konu biraz karışık gibi görünebilir ama yine üst, üst sayılarda olduğu gibi belli başlı sayılar bizim karşımıza çok fazla gelecek. Basit test kitaplarında zaten özellikle bunları Hızlı bir şekilde bir boş kağıda yazıp üç dört defa çözerseniz bence akılda gayet kalıcı olabiliyor. Yani özellikle ben şuraya karekök sayılarda en fazla çıkan sayıları yazdım. Bir sonraki videomda zaten bunları hızlı bir şekilde ben parçalamayı göstereceğim. Şimdi iki yüz on altı isen iki, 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 üç, üç parçalama yöntemiyle gidersen biraz uzun, işin zor. Ama iki yüz on altının otuz altı çarpı altı olduğunu biliyorum. O zaman otuz altı dışarı çıkar. altı, altı kök altı cevabını bulmuş olurum. Bunu yapmak yerine uzun yoldan yaparsak biraz daha işimiz uzun sürer. Evet, bunları bence videoyu izledikten sonra boş bir yere yazın ve bunları ara ara gün, günde çözerseniz sizin için de faydalı olur. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.